Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, kurum ve televizyon yapımlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz MasterChef yarışması hakkında tamamen yayıncının, yani benim bireysel görüşlerimin yer aldığı bir yorumlamadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Merhaba arkadaşlar, ben Ata Benli ve kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Büyük gün geldi çattı. Beklediğimiz ters köşe flash eleme zamanı geldi. Bu akşam bir eleme var. MasterChef'te kim veda edecek? Tabii ki size bu yayında, bu videoda o ismi tartışacağız. Aslında fragmana baktığımızda çok da şüpheye gerek yok. Elenen isim belli. Biz ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncıyı arıyoruz diyebiliriz. Fragmandaki suratları inceleyeceğiz. Kimin morali bozuk, kim gayet iyi, fragmanda kimin eli ayağına dolaşıyor ve fragmanda da bildiğiniz gibi biz iki aşığı yan yana göreceğiz. Biz iki aşık, kafaları karışık, bir yemek yaptık, olmadı olmadı diyeceğiz. Aşıkları ben son 3'e bekliyorum. Tabii ki yanlarına da benim bugün elenmesini beklediğim bir aday gelecek. Ben bugün dediğim gibi bir erkek elemesi bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenelim, yayını beğenelim, kanala da abone olalım. Çünkü bugün çok uzun olacak. Şöyle birazdan açacağız tahtamızı da zaten. Bildiğiniz gibi Fatma Nur'la Barış yaşadıkları aşk her... <coughs> Pardon. Ay, ben genzime susam kaçtı. Burayı baştan alıyorum. YouTube'a da koyacağım ya fragmanı Instagram'a. <clears throat> Bildiğiniz gibi 2 aydır Fatma Nur'la Barış arasında aşk yaşıyor. Aşk var dedik. Ben özellikle son bir aydır da Fatma Nur'un Barış'a aşık olduğunu, Barış'ın Fatma Nur'a yüz vermediğini ama artık reyting için, prim için Barış da kendine bakmak için biraz da Fatma Nur'un aşkına karşılık vermeye başladı. Biz televizyonda da bize sürekli bu aşktan kareler gördük. Sosyal medyada bir başka konuşulan dedikodu da Serpilay ile Danilo'nun arasında bir çekim olduğu, Serpilay ile Danilo'nun sürekli birbirlerine baktığı ve Danilo'nun da Serpilay'a torpil geçtiği arkadaşlar. Bunların hepsini de bu yayında konuşacağız ki ben de Gamze ve Serpilay'ın oldukça fazla torpilli olduğuna inanıyorum arkadaşlar.
Hemen bir ankete bakalım. Ankette sordum. Sizce bu akşam kim gider, ama ankete iki ismi koyamadım çünkü sığmıyor. Birincisi bir kadın elemesini zor gördüğüm için, Danilo'nun da sevgilisi olduğuna inandığım için Serpilay'ı ankete koymadım. Bir diğer ankete koymadığım isim de yine bir başka kadın olan Büşra Sağ. Büşra da zaten bence daha ilerlere gidecek. Sabancı'nın da arkasındaki forsuyla. O yüzden ankete bu ikisini koyamadım. Çünkü ankette 4 seçenek sunabiliyorum size. Barış %41 ile en çok gider oyunu almış. İkinci sırada da beni enteresan bir şekilde karşılayan Yağız var. Yağız da %26, Fatma Nur %18, Burak Kaya %15. Bu oylamada şuna şaşırdım. Yağız'a bu kadar çok oy vermenize şaşırdım. Çünkü Yağız da benim aslında reytingsel olarak düştüğü, gittikçe düşen, yanında Barış'ın kavgacı tavrıyla Burak Kaya'nın, aşkıyla Fatma Nur'un, Sabancılığıyla ve yine de biraz becerisiyle Büşra'nın daha çok reyting getirdiğini düşünüyorum. Serpilay'ın da torpilli olduğunu bildiğim için bu potada bana kurban sanki Yağız gibi geliyor arkadaşlar. Sevgili Koray'ım da Barış gider demiş. Aslında suratlara baktığımızda evet, Barış'ın gitmesi pek fazla mümkün görünüyor. Ama ben içimden inancımı söylüyorum. Yani kendi düşüncemi. Barış giderse şaşırır mıyım? Hayır. Şu konuda üzülürüm. Biraz reytingsel olarak bizi zorlar diye düşünüyorum. Bu arada sevgili Kitchen'in de daha yayının linkini açar açmaz 50 lira gönderdi. Onu da ben yazmıştım. Tabii şimdi aramızda bilmiyorum. Hatta Instagram'dan da yazmış. Ona da çok teşekkür ediyorum. Dün katılamamıştı biliyorsunuz işinden dolayı. Nazan diyor ki Yağız bu hafta gitmez bence diyor. Ege diyor ki Barış ya da Yağız gidecek demedi demeyin demiş. Valla biz de bunu diyoruz aslında sevgili Egeciğim. Bence de. Hiç öyle değil Koray yani. Benim sadece istediğim yani şu potada bana en az reyting getiren Yağız abi yani. Başka bir sebebi yok Yağız gitsin dememin yani. Barış Fatma'nın aşkı reyting abi. Tamam, Barış beceriksiz olabilir. Kötü yemek yapıyor da olabilir. Sevmiyor da olabilir. Ama kabul edelim, Fatma Nur'la Barış'ın arasındaki şey bize Yağız'dan daha çok reyting veriyor. Yani Yağız'ı neyle konuşuyoruz biz bu yarışmada? Neyle ya? Kıvırcık saçı var. Başka? Yağız ne yaptı bugüne kadar? Ne verdi yarışmaya? Burak Kaya. Adam psikopat olma yolunda gidiyor. Her an bir yerden patlak verebilir. Birine kafa göz dalabilir. İnanılmaz Burak Kaya'da bir reyting potansiyeli var.
Serpilay, aşkların kadını, Danilo ona aşık. Serpilay da torpilli diye bizi ekran başına çekiyor, kabul. Habire şey diyoruz Serpilay için. Yine mi torpil, yine mi torpil? Valla çat diye gönderirlerse de bu akşam şaşırmayın. Büşra zaten Sabancı, bilmem ne, Metin, Mason Metin. Büşra'da da bir gelecek var. Yani şuraya baktığında en çok istediğini gitmesi benim istediğim sevgili Yağız. Koray diyor ki Ata Barış gider, yedeklerden reyting getirecek biri gelir demiş. Bu da mantıklı abi. Barış bir süre daha gitmez bence diyor Asrın Koç. Survivor Güncel diyor ki MasterChef izlenmiyor. Onlar da bunun farkında. Rating lazım. Rating değeri en az olan gider, süper yetenekli de olsa bence de. Pamir Zeyrek diyor ki benim için en büyük sürpriz Fatma Nur ilk 3'te potadan çıkarsa olur demiş. Ben buna şu yüzden katılmıyorum. Aslında belki de biz bu akşam Koray'ın da dediği gibi Fatma Nur Barış'ı bence son 3'te bilerek göreceğiz. O kadar iyi de yemek yapsalar ben nedense Fatma Nur ve Barış'ı reyting için bakın hani birbirinizi gönderecektiniz deyip deyip potaya saklayacaklarını düşünüyorum ve bu üçlü kalacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Yağız'ın yerinde Serpilay olabilir. Ben Burak Kaya ve Büşra vedasını düşünmüyorum bu hafta. Ve şu aşıkları eğer son ikiye bırakırlarsa reklamda bu düelloyu Koray'ın da dediği gibi yapım da istiyor. Ama bana sanki şu üçlüde Barış'la Fatma Nur aşıklar el ele sanki çıkacakmış gibi. Yani hatta şöyle bir hayalim var bu akşam. Storm Shadow'cum yorumcu paketine hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz gün destekli göndermişti. Ya benim buradaki asıl teoremim şu. Fatma Nur'la Barış kuliste geldikten sonra sarılıp öpüşecekler bence. Yani dudak değer mi bilmiyorum ama şu Fatma Nur Barış eğer kurtarırsa sonuçta Yağız ya da X Serpilay elenirse kulise girdiklerinde birbirlerine koşacaklarını, sımsıkı sarılacaklarını ve hatta şöyle kafalardan tutacaklarını düşünüyorum. Aşırı reyting getirecek bir sahne. Bunu belki yapın bile yapın demiş olabilir yani. Biz sizi son 2'de çıkaracağız. Üçüncünüz elenecek. Kulise girdiğinde birbirinize zıplayın. Şuralardan öpün yani şu yanak biraz riskli bölgelerden öpün diyebilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. O kadar gelmez bence Alper ama biz bu akşam bir barış vedası da olsa bu ikilinin bir öpücüğünü göreceğiz.
Sağ ol Pamir'cim. Dürdane diyor ki Serpilay Büşra arasından biri gitsin. Barış da bonus olsun demiş. Sare Nur diyor ki bir şey abi, bu sayfa mayfa demeyin burada ya. Nicat Hacıyev diyor ki Burak Kaya gitmez, heyecanı zamanı değil demiş. Koray diyor ki bence Fatma Nur yapışır. Barış da bir dur kızım ne yapıyorsun der demiş. Olabilir, mantıklı. Fatma Nur gitsin diyor Murat Göğe Bakan. Ben bir kadın elemesi düşünmüyorum yani. En riskli gördüklerim Yağız'la Barış zaten. Koray'la da öyle düşünüyoruz. Bir kere de yanıl ata be, Serpilay gitsin demiş Enes. Ben bir kadın için daha yolun sonu olmadığını düşünüyorum ve Kitchen in Red açılışı yaptı. Storm Shadow'da tamamladı sevgili Storm Shadow. Yani fırtınanın gölgesi ya da gölgenin fırtınası. Storm Shadow 20 lira destek göndermiş. Storm'cum iyi ki varsın. Çok teşekkür ediyorum. Pamir diyor ki Acun akıllı olsa seni kadro. Teşekkürler Pamir'cim, sağ ol. Böyle iyiyiz. Buradan devam, o zaman sizi kaybederim. Kadın elemesi olmaz diyor Ceren Yıldırım. Bence de Fatma Nur gitsin demiş Ali Reza. Ben Fatma Nur'un şef tabağından yine birinci çıkacağını düşünüyorum. Naz diyor ki Yağız elenince tepkisini çok merak ediyorum. Normal konuşunca bile gözleri doluyor demiş Naz. Cayla diyor ki son 3'e Barış, Fatma Nur, Yağız. Fatma Nur ilk çıkar, Yağız gider. Ya benim de düşüncem o. Storm Shadow hoş geldin tekrardan. İyi ki bizimlesin. İyi ki oyuncu paketinde de geçtin. Desteği için de teşekkür ediyorum. Bu akşam gerçekten heyecan dolu yepyeni bir bölüm bizi bekliyor. Bu akşam zaten gece uzun uzun yayınlar yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ben Burak Kaya ile Büşra'nın gitme ihtimalini bu hafta zor görüyorum. <clears throat> Barış kim şef tabağını yapacak diyor Koray. Nicat Hacıyev diyor ki bence Fatma Nur Kıvanç'a aşık oldu. Kıvanç yüz vermiyor Fatma Nur'a demiş. Ha, Fatma Nur ilk bence Kıvanç'a aşık oldu. Kıvanç yüz vermeyince Barış'a döndü diyor. Enteresan. Koray'a da katılıyorum. Sağ ol Ensar'cığım. İyi ki varsın Elif Sucuğum. İnşallah Yağız elenmemiştir diyorsunuz. Benim en büyük elenme adayım bugün Yağız. Tabii ki de Barış da elenirse. Ki aslında şu Koray da gönderdi. Onu da bir konuşalım mı Koray?
Sevgili Koray'ın attığı fotoğraf zaten aslında bize geceyi çok güzel özetlemiş. Bir ön kamera gelsin. Koray diyor ki Barış ne yemek yapıyorsa pişirememiş. Surat ifadesi bu şekilde fragmanda Barış'ın. Yani burada biliyor sonuça kaldım ben bakışı. Bu bakışı nerede görsek tanırız. Somer Şef konuşurken de çok endişeli görünüyor. Dudağını ısırıyor diyor Koray. Hımm yapıyor Barış. Hımm yapıyor. Diyor ki ben gidiyorum mok yoluna diyor içinden. Dudaklarını ısırıyor Barış. Bakalım ne olacak. Alper Çiftçi diyor ki Burak Kaya veya Fatma Nur elenir bence demiş. Ben Fatma Nur'un bu reytingle bu kadar kameralara oynaması derken kameralar sürekli aslında Fatma Nur'un etinden sütünden yararlanıyor. Farkında olsanız da olmasanız da. Evet aynen Barış Koray'ın deyimiyle yandık diyor. Torpilay ağlayacak gibi fragmanda. İstiyorsanız şuraya fragman sonu görüntüsünü de bir koyalım. Ben onu koymuştum ama sanırsam bilgisayarı kapata açınca yok olmuş. Hemen koyuyorum. Ben onu almıştım. Ekran görüntüsünü. Hemen son halimiz gelsin. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Suratlar bu şekilde şu anda. Yani bu altılı yemek. 3 kişi yemeğini bitirdi. Burada dikkatimi çeken şey Fatma Nur'un üstü unla kaplı. Acayip üstünü kirletmiş. Burada tek beni böyle şaşırtan sanki Büşra hiçbir şey yapmamış gibi üstü temiz. Burada tabii ki sevgili Fatma Nur'un üstünü görüyoruz. Aşırı kirli ve unlu bir şekilde. Fatma Nur eğer ilk turdan bir garip bir yaratıcılıkla tatlıya gittiyse kaybetmiş de olabilir. Büyük ihtimalle ana üründen bir tatlı falan çıkartmaya çalıştı herhalde. Storm Shadow diyor ki Barış elenmez, reyting için Fatma Nur'la oynarlar, Yağız gider gibi demiş. Şu Çağatay'ın paylaştığı posta hemen bakıyorum Koraycığım. Hemen bakıyorum. Evet, bu görüntüyü de bir değerlendirelim lütfen. Çağatay'ın paylaştığı posta hikaye mi? Evet. Şöyle bir ön kamerayı açalım. Burada ne diyor? Sesi açayım. Sonunda eleme konusunda aynı kafaya geldik Barış'cığım diyor.
Siyan Lük, siyah keto.
Gerçekten sizin önünde çok zor bir gece bekliyor.
Sonunda eleme konusunda aynı fikire geldik Barış'cığım diyor.
Bundan sonraki meslek hayatınızda başarılar dileriz. Bu hafta da razı.
Yani şunu demek istemiş, güçleri göndermek değil, yani artık tek başına devam et gibi bir şey kullandı bence. Hani kendisi şey diyordu ya elenirken, potaya gönderirken, ben işte artık rakip gördüklerimi göndereceğim. Yemeği geçse de göndereceğim, geçse de göndereceğim diyordu. Bence demek ki Barış da öyle bir konuşma yaptı. Bundan sonra ben bütün şeylerimi göndereceğim diye. Tabağa geçse de ben rakiplerimi göndereceğim demiş olabilir Barış. Belki de ona söylemiştir. Haydi bakalım. Videoyu da beğenelim. Kanala abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğen, kanala da abone ol. Bu zaten fragmandaki son haller. Fragmanda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Yağız'ı çok bitkin gördüm. Barış'ı çok endişeli gördüm. Büşra ile Burak Kaya dimdik. Burak Kaya ile Büşra gerçekten iyi bir görüntü çiziyorlar. Serpilay her zamanki gibi endişeli ama Serpilay'ı kurtaran Danilo olabilir arkadaşlar. Sonrasında da zaten Fatma Nur'u görüyoruz. Üstü başı un kaplı sevgili dostlar. Bu akşam 20.45'te başlayalım diyorum. Ne dersiniz? Erkenden başlayalım mı yayına bu akşam? Bir size sorayım. Chat bir yazsın. Bu arada anketi de bir kapatalım. Hemen ankete şey yapalım. Abicim görülmedi. Yok öyle bir şey. Dış çekimden bir kare falan yok. Anketimizi kapatalım. Bu akşam kim veda edecek? Anketimizde Barış %41, Yağız %25, Fatma Nur %17 arkadaşlar. Siz Barış gider diyorsunuz. İkinci Yağız, üçüncü de Fatma Nur demişsiniz. 250 kişiyiz. Yayının beğenisi 63'te kalmış. Hemen aşağıdan lütfen yayının beğenisini arttıralım. Kanala da abone olalım. Güzel dostlar. Çok ama çok teşekkür ediyorum. 21.15 de tam bölüm şeyine geliyor. 20.45 yapalım o zaman. 20.45'te başlayalım. Bugün pazar. 4 saat yayına var mısınız akşam? Bence varsınız. Videoyu da beğenirsiniz. Umarım kanala da abone olursunuz bu akşam. 20.45'te 4 saatlik yayınla başlıyoruz sevgili dostlar. Haydi bakalım. Videoyu beğen, kanala abone ol ve kendine çok iyi bak. Bu akşam 20.45'te başlıyoruz efendim. Esen kalın. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler.
Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamam. Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorum